Merhaba arkadaşlar. 2021 model Polo 1.0 DSG aracım bulunmakta. Bu aracımın radyo veri tabanı güncellemesini ben yaptım. Bir video çektim. Fakat sizlere daha faydalı olabilmek adına bilgisayarda yaptığım işlemleri anlatacağım. Öncelikle phonestar.de adında bir web sitesi var. Bu web sitesinden şurada Search for Part Number denilen bir alan var. Buraya multimedya ekranınızdan sistem bilgileri menüsünden cihaz parça numaranızı bulup yazmanız gerekiyor. Ben yazmıştım daha önce. Evet, şuraya tıklıyoruz. Bakın şu kısımda benim aracımda uyumlu olan bu H22 ibaresi yer almakta. Şurada D20 yazan yerde benim aracımda H20 yazıyor. Bu ekrandan bakacaksınız siz de kendi araçlarınız için. Download diyerek dosyayı indiriyoruz. Bir tane flash belleğe ihtiyacınız olacak. Aracınızda muhtemelen yeni nesil bir araçsa Type-C girişi olacaktır. Type-C'yi USB'ye dönüştüren bir dönüştürücü ve flash bellekle birlikte işinizi görmüş olacaksınız. Öncelikle şu şekilde bir Type-C dönüştürücü ve flash belleğim var. Şimdi bunu bilgisayara takacağım. Flash belleğimi bilgisayara taktım. Şimdi dosyamı buraya alıyorum. Daha önce var diyor zaten. Şuna değiştir diyelim. Evet. Dosyamız şu. Şurada açılmış olanı ben sileyim. Tamam. Bunu sağ tıklıyorsunuz. Dosyaları klasöre çıkar diyorsunuz. Klasöre çıkarma işlemini gerçekleştiriyor. Bakın. Şöyle yapalım. Lazım olan dosyalar bunlar. Bu dosyaları kopyalıyorsunuz. Taktığım flash bellek şu. Flash belleğinizi sağ tıklayıp biçimlendir diyerek FAT32 biçimde biçimlendirmeniz gerekiyor. Biçimlendirelim ve tamam diyoruz. Biçimlendirme işlemi bittikten sonra içerisine girip kopyaladığım dosyaları yapıştırıyorum.
Dosya kopyalama işlemi bittikten sonra geri kalan işlemlere araçta devam ediyorsunuz. Ben daha önce çektiğim videoyu bu videonun devamını ekleyeceğim. İlk defa yapıyor olduğum için varsa kusurum affola. Sorularınız olursa da videonun sonuna sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. İnternetten bulduğum radyo dosyalarını flash belleğe attım. FAT32 olarak biçimlendirdim. Type-C dönüştürücü ile birlikte dosyaları bunun içerisinde. Şimdi araçtan menüye geliyorum. Ayarlar, kaydıralım. Sistem bilgileri. Bu ekranda beklediğimde biraz önce gelmişti. Şimdi çıkartıp takayım, iptal dediğim için muhtemelen gelmiyor. Çıkardım. Flash belleğimi tekrar takıyorum. Güncelleme yapmak istiyor musun diyor. Deneyelim bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. 1.30.24 yazıyor şu an radyo veri tabanı. Güncelleme tamamlandı diyor. Bir şey değişti mi bilmiyorum. Heh. Evet. Umarım düzgün bir dosyadır. Sistem bilgileri. Şurası 1.31.48 oldu.